Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hep birlikte karpuzdan kuş şeklinde bir meyve tabağı dekoru hazırlayacağız. Öncelikle bu dekoru hazırlamak için yontu bıçaklarına, ayrıca kesim işlemi için de uzunca, ince, yay şeklinde bir bıçağa ihtiyacımız olacak. Öncelikle karpuzumuzu dik şekilde kesme tahtamıza alıyoruz. Ardından görmüş olduğunuz üzere bu şekilde uzun olmayan, ince ve kısa uçlu bir bıçak alıyoruz. Bu yontu bıçağı ile kalem gibi kavrayarak çizim işlemimize başlayacağız. Çizim işlemi için yer tespit ediyoruz. Yani üstten başlayıp bir dalga gibi aşağı şu şekilde ineceğiz. Ve çizimimizi tamamlayıp buradan yukarıya çıkacağız. Ve gördüğünüz üzere bu şekilde güzelce çizdik ve ince bir şekilde kestik. Ardından kestiğimiz parçayı alacağız. Kestiğimiz parçayı alabilmek için bu görmüş olduğunuz ince, yay ağızlı ve uzun olan bıçağımızı kullanacağız. Şu şekilde girip güzelce kesip üst parçayı çıkaracağız. Ve işte üst parçasını kesip hazırladığımız dekorumuzun kabası ortaya çıkmış oldu. Kesimde önemli olan bıçağı vururken dikkatli davranmaktır. Şimdi görmüş olduğunuz bu iç kısmını bir kaşık yardımıyla çıkaracağız. Ve şimdi içini iyice temizleyip dış kısmını güzelce hazırladığımız kuş dekorumuzu ince ayrıntılarına başlıyoruz. Burada ince ayrıntısı olarak bir tek göz, birkaç yay şeklinde bıçak izi açacağız ve kanatlarına yay şeklinde şekil vereceğiz. Ve bu şekilde kanadından kuyruğuna doğru küçük küçük bıçak kesikleriyle dekorumuza devam ediyoruz.
Ve şimdi sıra geldi meyve tabağımızı meyve ile hazırlamaya. Öncesinde ev sahibi karpuz, sonrasında dilersek şeftali ve devamında kiraz ve yine istersek üzüm ve dilediğimiz herhangi bir meyveyi de ekleyip servis ediyoruz. Ve artık misafirlerimize görseli gerçekten güzel ve altı kişiyi rahatlıkla ağırlayabilecek özel bir meyve tabağı. Bu meyve tabağı ile misafirlerimizin hem göz zevkine hem de damak zevkine göre rahatlıkla servis edebiliriz. Ve yine yeni dekorlar ve tarihten bugünümüze gelmiş efsane lezzetlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.